Değerli Bakanım, AK Parti'mizin kıymetli il başkanı, çok kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, yine hem Trabzon'umuzun hem de ülkemizin değişik illerinden gelen kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarım, kıymetli Trabzonlu hemşehrilerim, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve geldiğimiz ilk andan itibaren bizi bağrına basan tüm Trabzonlu hemşehrilerimize de buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte güçlü Türkiye diyerek yola çıktığımız Trabzonlu kardeşlerimizle birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleştirdiğimiz Türkiye buluşmasındayız ve bugün Trabzon'da, Trabzon'umuzun 18 ilçesinde vatandaşlarımızla, kardeşlerimizle bir araya geleceğiz. Ve sözlerimin hemen başında da dün İzmir Balçova'da polis merkezine yönelik o hain saldırıda şehit olan Emniyet Müdürümüz, Baş Müfettişimiz Muhsin Aydemir'e, polis memurumuz <clears throat> Hasan Akın kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Rabbim ülkemizi, devletimizi, milletimizi ihanetin her türlüsünden muhafaza etsin. Polisimizi, askerimizi, tüm vatan nöbeti tutan güvenlik güçlerimizi korusun ve gözetsin diyorum. Değerli dostlar, bugün Trabzonlu kardeşlerimizle, Trabzon teşkilatımızla kucaklaşmanın hep birlikte mutluluğunu yaşıyoruz. Hep söylediğim gibi tarihin ve ecdadın emaneti olan Trabzon'a hizmet etmeyi hepimiz büyük bir şeref ve onur olarak kabul ediyoruz. Bugüne kadar şehrimize ne yaptıysak, hangi eseri diktiysek de işte bu anlayışla yaptık ve her yerine, her ilçemize de eser verme şerefine eriştik. Şehrimizde altyapıdan üst yapıya, kentsel dönüşümden sosyal konuta, sokak sağlıklaştırmasına kadar 57 milyar liralık yatırımı alnımızın akıyla tamamladık ve Trabzonlu hemşehrilerimize kazandırdık. Hayrat'tan Beşikdüzü'ne kadar Trabzon'umuzun dört bir yanını millet bahçeleriyle donattık. Durmadık, hemşehrilerimize Dar gelirli vatandaşlarımıza 11.000 yeni yuva kazandırdık ve halen 2500 konutumuzun da inşası olanca hızıyla devam ediyor. Bir taraftan sosyal konut projelerini yaparken diğer taraftan da Trabzon'un çehresini değiştirmek amacıyla kentsel dönüşüm projelerimizi yürütüyoruz. Biliyorsunuz Çömlekçi kentsel dönüşüm projemizi Trabzon'umuza, Türkiye'ye örnek olacak bir bakış açısıyla ilk etabını tamamladık ve çok örnek bir yatırım oldu. Hemşehrilerimiz için de o bölgemizde yeni konutlar, yeni işyerleri ve kapalı otoparklar inşa ettik. İnşallah ikinci etabını da hızlı bir şekilde yürütüyor olacağız. Bir başka kentsel dönüşüm projemiz ki Zağnos Vadisi ile <clears throat> Pazarkapı'yla Trabzon sahilini birleştirecek olan Pazarkapı kentsel dönüşüm projemiz. İnşallah onun da ilk etabına hızlı bir şekilde başlıyor olacağız. Tabii bugün teşkilatımızla da tüm bu konuları değerlendirdik. Akşam yine sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geleceğiz. Trabzon'u dinleyeceğiz. Trabzon'un değerlerini dinleyeceğiz ve hep birlikte daha önce yapmış olduğumuz gibi yine Trabzon'a aşkla, sevdayla hizmet etmeye gayret göstereceğiz. Tabii bugün yoğun bir programımız var. Trabzonlu hemşehrilerimizin öncelikle heyecanla beklediği Uzun Kum projemiz var. Yerinde Uzun Kum projesini inceleyeceğiz. Yaklaşık 734 bin metrekarelik alana sahip bu muhteşem projeye ilişkinde Trabzon'umuza, Türkiye'mize müjdelerimiz olacak. Yine Trabzon'umuzun ve Karadeniz'imizin en özel, en nadide bölgelerinden biri olacak bu projeyle birlikte yeşille sahili birleştirdiğimiz Çarşıbaşı Millet Bahçesi programında Millet Bahçemizi açacağız. 6. Millet Bahçemizi Trabzonlu kardeşlerimize kazandırmış olacağız. Çömlekçi kentsel dönüşümün ikinci etabı var. Bu etapta da yerinde arkadaşlarımızla birlikte inşallah bu değerlendirmeleri de yapmak suretiyle hızlı bir şekilde bu projenin de ikinci etabını tamamlayıp Trabzon'un sahilinde gerçekten vatandaşlarımızın huzurla, güvenle gezeceği, Trabzon'un merkezinin uzun sokak ve o Kahramanmaraş Caddesi dışında daha da genişletildiği ve vatandaşımızın sahille buluştuğu, buraya geldiğinde hepimizin gurur duyduğu güçlü bir Trabzon'u hep birlikte inşa etmek arzusu, isteği içerisindeyiz. İnşallah bu eserlerimizin yanında Trabzon'umuza daha nice büyük eserlerimizi ekip olarak hep birlikte kazandıracağız.
Değerli basın mensupları, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Malatya'daydık. Malatya'da deprem bölgesindeki çalışmalarımızda çok büyük bir eşiği, çok özel bir günü hep birlikte yaşadık ve Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 300 bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşkuyla, heyecanla milletimize teslim ettik ve orada da çok güçlü bir şekilde söyledim. Burada da Trabzon'umuzda da söylemekten gurur duyuyorum. Geçen hafta itibariyle AFS'de kardeşlerimize söz verdiğimiz 453 bin yuvanın %70'i tamamlandı ve anahtarları teslim edildi. Yani şu ana kadar afette evi zarar gören, evi yıkılan, hak sahibi olan her 3 depremzede kardeşimizden ikisinin evini, anahtarlarını teslim etmiş durumdayız. Şunu tabii tekrar ifade etmek istiyorum. Dünyada değerli arkadaşlar şu an 2 yılda 300 bin konutun zemin etütlerini yapacak, projelerini çizecek, 3481 şantiyeyi eş zamanla yönetecek. Bu şantiyede 200 bin mimarla, mühendisle, işçi kardeşimizle birlikte eş zamanlı 2 yıl gibi bir kısa sürede 300 bin konutu teslim edecek başka bir ülke yoktur. Ve şu anda baktığımızda saatte 23 günde 550 konut üreten ve bu tecrübeye, birikime sahip Türkiye'den başka dünyada herhangi bir ülkeden de söz edilemez. Tabii bu gayret, bu başarı her baba yiğidin harcı değil. Hep söylüyoruz. Bu başarı ülkemizin ve milletimizin başarısıdır. Bu başarısı gece gündüz depremzedeyi düşünen, depremzede kardeşimizin ihtiyaçlarını ve bu ihtiyaçların giderilmesi noktasındaki projeleri yapan devletimizin ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın başarısıdır. Ben buradan AFS'de kardeşlerimize olan sözümü yenilemek istiyorum. Deprem bölgesinde hep söylediğimiz gibi yıl sonuna kadar evine girmeyen, anahtarını almamış tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Değerli basın mensupları, tabii 11 ilde depremzede kardeşlerimiz için altyapıdan üst yapıya, okullarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle bu projeleri yapıp 11 ilimizi ayağa kaldırırken bir yandan da 81 ilimiz için çalışmalarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Özellikle konut arzının çözülmesi, kira fiyatlarının düşmesi ve vatandaşımızın, dar gelirli vatandaşımızın ev sahibi olması noktasında da adımlarımızı bugüne kadar olduğu gibi yine kararlılıkla atmaya devam ediyoruz. Ki değerli arkadaşlar, bugüne kadar 1 milyon 704 bin sosyal konutu işte 23 yıllık süreçte ülkemize kazandırdık, milletimize kazandırdık ve bu projelerle birlikte TOKİ Başkanlığımızla yapmış olduğumuz inşa faaliyetleriyle birlikte de 5 milyon dar gelirli vatandaşımızı güvenli ve modern yaşam alanlarına kavuşturmanın mutluluğunu hep birlikte yaşadık. Şu anda ülke genelinde 280 bin sosyal konutun inşası olanca hızıyla devam etmektedir. İnşallah önümüzdeki ayda Sayın Cumhurbaşkanımızın 81 ilimizde hayata geçireceğimiz yeni sosyal konutun projesini inşallah müjdesini milletimizle paylaşacak. Bu kampanyada gençlerimize, en az 3 çocuğu olan ailelerimize avantajlar sağlayacağız. Tabii Trabzon'umuzda da kira fiyatlarının düşmesi, burada ev sahibi olmayan dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi amacıyla da kampanya kapsamında yeni sosyal konutları hem merkezde hem de ihtiyaç duyulan ilçelerde yapıyor olacağız. Ben sözlerime son verirken şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Biz bu millete sevdalıyız. Biz bu topraklara aşığız ve bu nedenle yaptığımız tüm projeleri de aziz milletimizin hayır duasını almak için yapıyoruz. Yaptığımız tüm bu eserleri bu milletin devletine olan güveninin simgeleri olarak görüyoruz. Bu eserleri bu simgeler olarak değerlendiriyoruz ve bir taraftan da tabii ki birlik ve beraberliğimizin teminatı görüyoruz. İşte bu şuurla 25 yıldır olduğu gibi yine bugün de yarın da milletimizle omuz omuza vereceğiz. Hep birlikte yürüyeceğiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yeni projelerle, yeni yatırımlarımızla, yeni eserlerimizle Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Ki Türkiye'nin çimentosu olan Trabzon'umuza, bölgemize eserler yapmaya, Trabzon'umuzu güzelleştirmeye, ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. Ben tüm bu projelerimizin inşallah bugün vereceğimiz müjdelerimizin Trabzon'umuza, hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve bu duygu ve düşüncelerle bütün Trabzonlu kardeşlerimi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Soru alacağız mı arkadaşlar? Var mı sorularınız?
Sorum var Sayın Bakanım.
Basın mensuplarımızın sorularını.
Trabzon Sayın Bakanım,
Bir saniye, bir saniye. Evet, buyurun.
Trabzon özellikle yarım asırdan daha fazla bir süre Trabzon kanalizasyonu denize akıyor. Trabzon sahillerinde lağım kokusundan görünmez bir durum var. Az sonra Beşir'deki sahayı gezdiğinizde hemen denizle buluşan noktada kanalizasyonun denize nasıl aktığını ve oradaki o pis kokuyu zaten hissedeceksiniz, göreceksiniz. Ya da buradan itibaren yürüme gitmeniz halinde yine bu kokuyla karşılaşacaksınız. Uzun yıllardır Trabzon biyolojik arıtmayı bekledi. Biyolojik arıtma konusunda hiçbir şey söylemediniz. Ne söyleyeceksiniz?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz bugün sadece yeni 3 müjdemizi milletimizle paylaştık. Bunun dışında Trabzon'umuzda yapmış olduğumuz onlarca projemiz var. Sadece bizim bakanlığımızın ki diğer bakanlıklarımızın da altyapıdan üst yapıya kadar birçok projesi var değerli arkadaşlar. O yüzden devam eden projelerimizle ilgili bir detaya girmedim. Ki Trabzon'da biyolojik atık su arıtma tesisiyle alakalı biz Büyükşehir Belediye'mizle İller Bankası Genel Müdürlüğümüz ortak bir çalışma yürütüyor. 100 dönümlük alanda biyolojik arıtma tesisini inşallah faaliyete geçireceğiz ki bu projeyi yapacağımızı daha önce Trabzonlu hemşerilerimizle paylaşmıştık. O yüzden burada bu projeye değinmedim ve inşallah en kısa zamanda Trabzon'umuza, Trabzon'un hak ettiği o biyolojik arıtma tesisini de kazandırıyor olacağız. Vatandaşımız müsterih olsun. Biz 25 yıldır milletimizin ne ihtiyacı varsa o ihtiyacı gidermek için çalıştık ve Trabzon'u bu manada önemsiyoruz. Trabzon demek Türkiye demektir. Trabzon demek mertlik, kardeşlik demektir. O yüzden biz Trabzon'umuzu biliyoruz. Trabzonlu kardeşlerimiz bizi biliyor ve 25 yıldır da Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında o yüzden dimdik duruyorlar. Biz de onlarla yol yürümeye, omuz omuza yürümeye inşallah devam edeceğiz. Trabzonlu kardeşlerimiz bizi nerede görmek istiyorsa, Trabzonlu kardeşlerimiz bizden ne bekliyorsa biz onların yanında 25 yıldır olduğu gibi olmaya inşallah devam edeceğiz. Var mı arkadaşlar? Buyurun.
Sayın Bakanım, Trabzon kıyı kenti
Evet.
bu süreç içinde 2012'de Bakanlar Kurulu kanalıyla
Bir kıyı kenar çizgisi ortaya konmuş. O günden bugüne kadar Karadeniz sahili, karayolu, sahil yolu da dahil bu kıyı kenar çizgisinin içinde kalıyor. Yani yatırımcılar diyoruz, Trabzon'a evet yurt dışından çok yatırımcılar geliyor. Kıyı kenar çizgisinden dolayı bu yatırımlar bir bakıma kıyı kenar çizgisinden 100 metre mesafede kaldıkları için yatırım yapılmıyor. Araklı özellikle Yalıboyu, merkez, Yolgören, burada muzdarip olan çok insanlar var. Bu konu üzerinde yani 2012'den beri şu anda sahil yolu dahi kaçak durumda, yani Bakanlar Kurulu kararıyla alınacak bir karar olursa ancak muhalif olacak. Bununla ilgili görüşünüz ne olur?
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, 7 yıldır bakanlık görevi yürütüyorum. Daha önce bakanlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız şehrimize hizmet ettiler. Ben kıyı kenar çizgisinden dolayı Trabzon'a yatırım yapamıyorum diyen bir kişiyle karşılaşmadım. Yatırım yapmak isteyen herkese biz yapılması gereken destekleri, proje desteklerini, plan desteklerini veriyoruz. Dolayısıyla kıyı kenarla ilgili yatırımı kısıtlayan bir durum söz konusu değildir. Ki bu kıyı kenar çizgisi bilimsel bir çalışma sonrasında tespit edilmiş ki yeni kıyı kenarla ilgili belediyemizde Mekansal Planlama Genel Müdürlüğümüz çalışmalarını yapıyor. Bilim insanlarının izin verdiği ölçüde bu yenileme yapılacaktır. Ancak burada sahil düzenlemesiyle alakalı, yatırımla alakalı bizi kısıtlayan bir durum söz konusu değildir. Ki her türlü yatırımı da bu manada yapıyoruz. İşte Uzunkum projemiz sahilde Uzunkum'dan başlayıp işte liman bölgesine kadar uzanan 2 kilometre mi başkanım?
19 kilometre.
9 kilometrelik hatta sahil düzenleme projesi yapacağımızı ifade ediyoruz. Madem kıyı kenar sorunu varsa bu düzenlemeyi nasıl yapıyoruz? Yani neredeyse işte
Uçtan
bir Akçaabat'tan Trabzon'un merkezine kadar, Ortahisar'a kadar bütün aksı kıyı kenar düzenlemesi yapıyorsanız demek ki kıyı kenarla ilgili, yatırımla ilgili bir olumsuz durum söz konusu değildi arkadaşlar. İnşallah biz yine hizmetlerimizi yapacağız. Trabzonlu hemşehrilerimiz müsterih olsun. Trabzon'un sorunlarını hep birlikte biliyoruz. Trabzon'un sorunlarına hep birlikte eğiliyoruz. Burada belediye başkanlarımla birlikte, milletvekillerimizle, bakanlarımızla, genel başkan yardımcımızla, teşkilatlarımızla, Cumhur İttifakımızla uyum içerisinde bu hizmetleri yapmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz ve inşallah Trabzon'u her geçen gün daha da güzelleştirecek adımları atıyor olacağız.
Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. İnşallah gün içerisinde yine beraber olacağız.